Evet, Heran Gezi dostları, Polonya'nın en büyük ikinci kenti Wrocław'dayız. Ana meydanındayız şu anda. Wroclaw gerçekten tam tarihi bir kent. Yani e, bence Varşova'yı da gezdik, başkenti. Ondan daha da önemli tarihi alanları, mekanları var. Evet, sanat ve kültürün olduğu bir yer burası. E, Naziler burayı merkez üs yapmışlar yani kendilerine ve kanlı çarpışmalar neticesinde e, Polonyalıların Nazilerden aldığı ilk yer olarak da tarihte yerini almış. Bakın birçok burada tarihi eser görüyorsunuz. Ana meydanda çekimlerimize devam ediyoruz. Birbirinden güzel manzaralar eşliğinde çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Eskişehir'in ana meydanındayız. Katedralin olduğu yerdeyiz. Ana meydan e, iki tane. Bir tanesi hemen bu katedralin olduğu alanda bir beş yıldızlı otel koyulmuş. Evet, diğer bir meydana doğru gidelim. Diğer bir meydana market diyorlar, pazar meydanı ve turistler için bizim şu anda Büyükada'da olan elektrikli küçük minibüsler var. Tam meydanda büyük bir ihtişamlı bina var. Büyük ihtimalle otel. Çiçekçilerden sonra ana meydanda görüntüler almaya devam ediyoruz. Bakın şimdi size daha önce söylemiştim Cüceler Kenti diye. Buradaki hangi meslekle uğraşıyorsa onun cücesini yapmışlar. Mesela burada telefon kulübesi varmış eskiden. Hemen buraya da küçük bir e, telefoncu cüce heykeli yapılmış. Gerçekten bunlar küçük e, boyutta. Bak, diyalog hemen ismini de koymuş. Bu şekilde şehrin birçok noktasını bu tür cücelerden görmeniz mümkün.
Bakın ünlü porselenleri, Polonya porselenleri e, hediyelik eşya olarak birçok mağazada bulunuyor. Tabii güzel sanatlara önem verdikleri için birçok resim ve heykelle ilgilenen birçok sanat dalı var. Kilise, yani kilise demeyelim buraya, en büyük katedralleri diyelim. Çok yüksek yapılmış daha e, dokuzuncu yüzyılda, yani çok eski bir bina ve üç yüz basamakla yukarı çıkılabiliyormuş. Gözetleme olarak da kullanılmış burası. Gerçekten ihtişamlı bir bina tarihine göre. Evet, Wroclaw sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi cüceler gene karşımızda. Bakın bunlar da itfaiyeci cüce. Diğer bir cüce burada bekliyor. Durmuş. Wroclaw'ın sembolü Hansel ve Gretel binası diyorlar. Şöyle ön taraftan sizinle göstereyim. Hansel ve Gretel binası, iki bina ortadan kapıyla ayrılıyor. Ee, sanki el ele tutuşuyorlarmış gibi izlenim ettiği için burasını e, önemli kılan bir özellik olmuş. Tarihi bir bina. Hemen arkasında katedral var ve bu binalardan önünde gelip birçok kişi, turistler fotoğraf çekiliyorlar hatıra kalması için. Evet, Wroclaw'ın tarihi sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Gerçekten insan e, bu tür kentlerde dolaştığı zaman Avrupa'da Orta Çağ'da dolaşıyormuş izlenimi elde ediliyor. Ana meydanın hemen bir arkasında kurulu olan açık e, alanda değişik köfteler, pizzalar, pideler. Tabii onların olmazsa olmazı domuz ürünleri, jambonlar, peynirler, ekmek, açık hava.
Zeytinler,
Assaggia, ti fai il video, vai, try. Ragazzi, assaggiare? Try.
yağmurlar, domuzlar,
Sempre uscito da un romanzo giallo, ma cambierò, se cambierò.
peynirler,
Gettano arance da un balcone, così
kalıp peynirleri görüyorsunuz. Takı ürünleri bayanların.
I don't have, I have just earring.
Burada da kurabiyeler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Her an bizi takip edin. Sağlıcakla kalın dostlarım. Heran Gezi Wroclaw.